Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce bir dizi ziyaretlerde bulunmak üzere Hatay'a geldi. Bazı ilçelerde açılış ve ziyaretler gerçekleştiren Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrılan milletvekilleriyle birlikte ziyaretlerine devam etti.
Kalkan, sevdiğim çocuk. Kendini sana, davası uğruna, hayali yarınlara bakan çocuk.
Hatay'dan ayrılmadan önce seçim otobüsüyle yanında geçmiş dönem milletvekili Mevlüt Dudu ve partinin kurmaylarıyla birlikte İskenderun esnafını selamlayan Muharrem İnce'nin otobüsü sıkça durdurularak gençler tarafından öz çekim yapıldı.
Memleket Partisi Genel Başkanımız Cesur Yürek Muharrem İnce hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Pencerelerinden, balkonlarından el sallayanlara çok teşekkür ediyor. Sağ olun, var olun diyor.
Sayende o karanlık günler bitecek, umut dolacak memlekete.
Çok teşekkür ediyor Genel Başkanımız. Alkışlayan elleriniz dert görmesin diyor. Birlikte başaracağız diyor. Memleket Muharrem İnce ile ayağa kalkıyor.
Yaz dağlara, yaz ovalara. O karanlık günler bitecek, umut dolacak memlekete.